Önümüzdeki günlerde Tarım ve Orman Bakanlığı iki bin yirmi altı yılı bütçe görüşmeleri Plan Bütçe Komisyonu'nda başlayacak. Ancak ne yazık ki bu senede tarım bütçesinden çiftçimize yine hüsran çıktı. İktidar kağıt üzerinde milyarlar yazıyor ama çiftçi tarlasını maalesef ekemiyor. Girdi maliyetleri patlamışken, borç içindeki üretici ayakta zor dururken bu bütçe çiftçiyi görmezden gelen, ithalatı besleyen bir teslimiyet belgesidir. Bu bütçeyle çiftçiye destek değil, borç dayatıyorlar. Krediyle tarım desteklenemez. Çiftçi bankaların insafına terk edilemez. Bu iktidar çiftçiye üret deyip sonra eline borç defteri tutuşturuyor. Bu bütçede hangi üreticiye ne gidecek belli değil. Bu bütçede kuraklık ve iklim krizi için ciddi bir plan yok. Genç çiftçiyi üretime çekecek tek bir somut program yok. Doğrudan gelir desteği yok denecek kadar düşük. Fiyat istikrarı için mekanizmalar yetersiz. Bu eksikler hata değil, tercihtir. İktidar çiftçiyi değil, ithalat lobilerini koruyan bir politikalar bütünü hazırlamıştır. Türkiye'nin potansiyeli ortada. Bereketli topraklar, üretmeye hazır yüz binlerce çiftçi var. Ama iktidar yanlış politikalarla çiftçiyi kendi tarlasına yabancı hale getiriyor. Bu bütçe yerli üreticiyi tasfiye eden, dışa bağımlılığı büyüten bir anlayışın ürünüdür. Bütçeyi bu haliyle kabul etmek, çiftçiyi ve tarımı kaderine terk etmektir. Şeffaf olmayan bir kaynak yönetimiyle tarım değil ancak belirsizlik büyür. Bu tablo artık yönetememenin resmidir. Hükümeti uyarıyoruz. Gıda güvenliğimiz ve gıda bağımsızlığımız için bu yanlış politikadan bir an önce dönün.